Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir konsept fikir videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Bir konsept fikir videosuyla karşınızdayım. Furkan'dan izliyoruz, o zaman hadi başlayalım.
Yani bizim kızlar ve ben de mükemmeller. Topu çok yerleştiriyorlar, kondisyonları var. Ben şaşırıyorum.
Ama sen açıldın tabii. Bir aydan sonra açıldın.
Bunu görmüştük zaten.
Zaten gerçekten çok güzel.
Galaxy Nani çok iyi. Gelirse çok iyi olur.
36'larda falan.
Cowboys 2.
Yani evet biraz soru soralım.
Güzel. Orta.
Sonradan aslında kendine inancına gelince bir Maestro bayan
Turşu. Turşu Spike. Abi gel misin ya? Turşu Spike ne?
özellikle tatil çorap
Savaşçılar eski çarptı.
Yürüyen merdivenlerde
Oha çok iyi. Ama kaçım 30 rütbe ne ya? 20 rütbede kostüm tamam da 30 rütbe 35 rütbe ne?
Maşallah.
Bir saniye.
Sorular var mı? Bir şeyler var ama.
Şans kutusu %50 karakter çıkma ihtimali %50 boş olma ihtimali var.
Kaç demiştim?
Her %50 karakter çıkıyor, %50 boş çıkıyor.
Şimdi sana
90 elması.
seninle ilgili, birkaç soru sormak istiyorum da.
Şans kutusu. Bir günlüğüne satın al. Çıra bir günlüğüne 15 taş veriyorsun. Ondan sonra bir gün sonra gidiyor.
Biri olarak var mı?
Bravo. Anam bu güzelmiş ha. Sohbet ediyordunuz arkadaşlar.
Şu da var, Survivor'ı
Onların şeyleri var ve
ben anlamıyorum yani. Kafalar
ayarlar.
Mavi takım ve kırmızı takım bir güzel inşallah gönül görünüyor. O yüzden
Karanlık geçit çok iyi. Bu var zaten ben versi. Bunlar çok iyi.
Mavi takım, kazanan takım hepsini konuşacağız hazırsan.
Vardı.
Orada bir sana arasında kavgalar var. Bir de sevgili
Seç. Taret ismi var. Tareti. He, taretin ismi. Çok iyi.
Survivor'ın belgeselinde bunlar Ama yavaş yavaş başlıyoruz efendim.
Bir daha var tabii ki.
Önce programımızın ilk kısmında nereden tanınmış İlayda Şeker? Biz de oradan Şekerleri hayattan İlayda Şeker'i soralım.
Bu da güzel. Bu da iyi. Oha 3 tane mi? 3 kasa. Nasıl yani? Köprü çok iyi. Güzel yani köprü. Ha, trambolinler böyle olsun diyor. 20 gün. 5 gün. Anlamadım onu.
He. Şey. Neydi ya?
Çok zor geliyor bana yarışlar.
Neydi ya? He.
Parkur olmasın. Mesela sandalye kapmaca oynayabiliriz.
Neydi ya? Bir saniye.
Güzel olmaz mıydı? Hem de yorulmayız.
He, alıştırma yapıyoruz ya. Antrenman. Orasını biz kendimiz kuralım diyor.
Tamam mı? Şekersli. Çok iyi oldu. Karnım bir aç bir aç anlatamam size. Mahvoldum. Hem sıcak hem açlık hem yorgunluk.
Ne dedi? Tamam geç. Bunu anladık.
Yani o kadar çok derdim var ki artık dip boyamı unuttum.
8 kupa. Ha, yıldız oyuncu olduğu için 3 kupa daha veriyor.
Ödemesi gereken şeyler vardı dedemin.
Çok iyi.
Büşra'da 100 TL borcum vardı. Son taksidim. Onu da ödemiştim. Valla ben dedemin sürekli parasını yiyorum gizlice.
Aa, çok iyi. Ama bu gelmesin ya.
Sonra adam maaşı çekerken ya o kadar tatlı ki maaş kartı bende oluyor.
Kötü gözüküyor.
Adamın hep maaşı geliyor 300 lira 500 lira nerede bu para?
Bu ne? Kasa. O kasa hız veriyor.
Ben dedem evlenirse ben gerçekten orada birlikte çalışıyorum artık
Kırmızı kasa. Ultisi bu çok iyi. Bu gelsin bence.
Gayet normal bir şekilde farkında değilsin ama problem Onları çekermişim.
Iy, ya bu oyun PUBG'de ilk ses kaydettim olsun.
Bak şu an ses telime
Oha. 50 bin ne lan? 50 bin ne?
İlayda sen ne diyorsun?
Hatta sesleri. Gelsin bence. 3 tane ücretsiz kutu. Büyük kutu. Meç kutu. Meç kutu gelmez abi. Büyük kutu geldi de. 3 tane ücretsiz kutu dedi. Meç kutu gelmez. Ne bu? Destekle. Ha, 5-6 veriyorsun, destekliyorsun. İsim ver. Saldırı süper. Güzel. Bu ne? Bir saniye arkadaşlar okuyacağım. Tamam geç.
Ben böyle ilk geldiğimde yani ailem bile bana
Tamam, mavi. Alan 70 daha hızlı koşmayı sağlar. Ha, %70 daha hızlı koşuyorsun mavide.
diyorlardı. Yani kimse bana başarı 16 hafta boyunca kalacağını asla inanmayan kendilerine 16 hafta boyunca yani SMS atan, tanımadığım, tanıdığım insanlara ayrıyeten çok çok teşekkür ederim.
Kırmızıda kırmızı alan yüzde daha yavaş koşmaya sebep olur. Ha, kırmızıya gidersen %50 daha da yavaş koşuyorsun. Maviye gidersen %70 daha da hızlı koşuyorsun. 125 asla getirmez istersen. Ama güzel. Arka arkaya 10 galibiyet ödülü. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu da çok iyi. Çok iyi bu. Yüklemenin işi ekranı. Oha, yıldız puanı satılmasın. Altında vardır. Oha. Oha. Bunu kim yaptı?
Görüntülerde bazı olaylar var. Bu olayların Tekrardan izleyeceğiz.
Ha, nereye zıplatacağını gösteriyor. Çok iyi.
Ama şöyle söyleyeyim sana.
İsim değiştirme 8000.
Genel olarak anlatayım. İlk sorularda bence bir sürü kişinin umurunda olmuş.
Çok abi 8000. 3, 2000, 3000 olsaydı.
Kimse soru yapmamış, hiçbir soru yapmamış. Ama baktığımızda
Anlamadım hiçbir şey. Oha, 3 maç kazanırsam Brawl Pass 3'te 3.
yani illa çıkarmasın Birazcık
Çok az olur. Ben zor yapıyorum tabii ben.
detaylarını çok kıymetli bir şekilde geçelim.
Çok
Bilmiyorum, şeker olmaması lazım,
iyiymiş. Çok da iyidir ama çok iyi bu.
kendimizi lazım.
Çok iyi.
Aslında ileride işleteceğiz. Bir de fark edeceğim. Evet, çok katılıyorum.
Bu ortayı. Orta.
Katıldığım anlarda da illa ki kendimi fark etmem gerekebiliyor. Bir haber olur. Bir şekilde yürüyüş
Neyse.
Keep my head up when I act,
Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.